Çok güzel bir alev topu geldi burada. Çok güzel. Ya öz oynayış ne kadar saygısız bir oynayış tarzı ya. Arkadaş bin tane kart attım. Bir dur, belki biz bir şeyler denemek istiyoruz ya. Neyse. Mega Şövalye. İskeletler. Bak alev topu. Şu an köklüyor iksirini. Köklüyor. Ben de onu kökleyeceğim şimdi. Başka bir yerini kökleyeceğim şimdi ben onun. Bekle oğlum. Neyse. Hadi bakalım. Mega Şövalyesi var. Ee, binicisi var. Görünmez çalısı var. Kulübesi var. Fişekçisi var. Şu an bastığı yerin tersine direkt bodozlama da alacağım. Bas kanka, ne basmak istiyorsun? Hatta seni beklemiyorum kanka. Sen bana saygı duymuyorsun, ben de sana saygı duymuyorum. Hadi bakalım gel. Gel şimdi o kuleni deleceğim şimdi o kuleni gel. Kurtulamazsın benden. Deleceğim o kuleni gel. Oha, Tomruk tek attı fişekçimize. Kankalar. Şöyle Tesla. Buraya buz ruhu. İskeletler. Tamam, bir tane vursun fişekçi. İkinci vurma ama. La sağdan ne oluyor? Ben sağ savunmamış mıydım? Neyse. Biz hasarda öndeyiz. Evrimli Mega Şövalyesi gelmiştir. Evrimli fişekçisi gelmiştir. Şöyle Valkür'ümüzü atalım. Ee, şu tomruğu atalım şimdiden. Tomruk döndürürüz zaten. Şöyle bir alev topu. Hiç uğraşamam şey olmasıyla, kuleye değip değmemesiyle. Şöyle bir Tesla. Buz ruhu. Ya evrimli Mega Şövalye, evimize soktun adamı ya. Evimize soktun. Eve niye çekiyorsun ya? Kulenin dibine çekti ya. Evrimli valkür, oyunun içine sıçtın ya. Al şunu. Mega Şövalyesi yok. Hadi be. Bunun büyüsü yok muydu gibi. Büyüsü yokmuştu gibi bunun. Binici atacak. Daşşak geçecek ya da benimle. Fişekçi vurma. Güzel. Arkadaşlar bunu kandırabiliriz. Bunu kandırabiliriz. Bunun büyüsü yoksa bunu kandırabiliriz. Şöyle bir alev topu. Tamamdır. Şöyle bir tomruk. Şöyle bir şey binici. Şöyle bir fişekçi. Hadi. Ananı sikeyim senin. Tövbe estağfurullah. Ezan okunuyor ya. Bak daşşak geçiyor bende ya.